Ay çok güzel koktu. Çok da severim. Fevzi babam da çok severdi değil mi anneciğim? Rahmetli. Rahmet istedi.
Evet. Faruk da ciğer dolmasını severdi. Fikret de inanmayacaksınız kuru patlıcan dolmasına bayılırdı küçükken. Osman gül böreğini bir de fellah köftesini çok severdi. Murat'la sonuncuyu ben yiyeceğim, ben yiyeceğim diye kavga ederlerdi.
Ya anneciğim biz hangisini seçip hangisini yiyeceğiz?
Hepsinden, hepsinden bol bol yiyin. Bu evde ne artık olur diye korkmaya lüzum oldu, ne de yetmez diye kavgaya. Çok şükür. Babanız ne derdi? Sofranın bereketi evin bereketidir. Her ne olursa olsun sofrada birbirinizden lokmanızı, gülüşünüzü, bakışınızı esirgemeyin. Hatırlıyor musunuz? O zaman ben soframda birbirinden kaçırılan bakışlar istemiyorum. Bu gemi öyle herkesin kafasına estiği gibi yürütebileceği bir gemi değil. Bu gemide herkesin görevi var. Herkes görevini layıkıyla yaparsa bu gemi yürür. Benim için bunun sembolü işte o beşik. Ne alakası var derseniz. Ben o beşiğe baktığım zaman bir Boran olmanın güzelliğini ve de tabii zorluklarını görüyorum. Ben o beşiğe baktığım zaman geçmişimi, geleceğimi görüyorum. O beşik benim kaybettiğim ve de kazandığım tüm sevdiklerimin hatırası. Siz o hatıraya doğdunuz. O mirasla büyüdünüz. O mirasa sahip çıkmak ben, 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 ben diye olmaz. Biz diyerek olur ancak. Ben bunları size söylemekten yoruldum.
Gömüyoruz. Yangın var. Mustafa abi.
Oldu! Latif yangın tüpünü getir! Latif yangın tüpünü getir! Koş hadi!
Ne oluyor?
Gitti, gitti! Tamam karışma! Karışma! Karışma bende! Bu nasıl çalışıyor Mustafa abi? Çal çal! Bak, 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 bak!
Nazif oğlum nasıl oldu bu ya? Vallahi beyim ben de anlamadım. Ben beşiği buraya kurusun diye koydum. Yandı.
Süreyya iyi misin?
Canı gelmesin boşa. Anne. Anne iyi misin?
Anne iyi misin? Anne sıkma canını, ne yapalım anneciğim?
Anne? Onun da vadesi dolmuş demek ya. Oğlum eline kalacaksın ha. Nurgül abla, annemin ilacını şey yapalım hadi.
Gel, gel anne, gel.
Anne sıkma canını, yapacak bir şey yok anneciğim.
Tamam geçti geçti. Tamam. Tamam söndürdük Gülistan. Tamam ağlama hadi. Tamam ağlama Gülistan, söndürdük.
Gel. Gel içeriye geçelim biraz.
Peki bu ne olacak şimdi?
Oğlum.
Gel, gel.
Mustafa abi sen onu...
Abi nasıl oldu bu ya?
Kurşun döktür bence gelin hanım.
Ne?
Baksana. Geldiğinden beri felaketlerin arkası kesilmedi.
Benimle ne alakası var ya?
Kırk yıllık beşik. Sen bebeğine hamile kaldığında yandı. Biz işaretlere inanırız burada.
Ne diyorsun sen ya? Ne işareti?
Sen sözlerini tutmadın. Ama ben tutarım Esma Hanım.
Tamam. Çıkın siz dışarı. Çıkın, siz de çıkın. Laf dinleyin.
Anne, Nurgül.
Yalnız kalacağım.
Nurgül bu akşam seninle kalsın anne. Ne olur.
Hayır.
Her şeyin bir miadı vardır anne. Ya bir eşya için mi kendini bu kadar üzeceksin? Bak doktor ne dedi sana? Yapma ne olur.
Belki de miadı dolan benim.
Ey Allah'ım, etti lafa bak ya.
Bu hayra alamet değil Faruk. Bu hiç hayra alamet değil. O benim uğurumdu.
O sadece bir eşyaydı anne. Sen de anısı olan bir eşya.
Yoruldum ben. Uyuyacağım. Yalnız bırakın beni. Sen de çık.
Ama Faruk Bey'in...
Tamam, uyuyunca ara ara kontrol edersin. Yalnız kalmak istiyorum. Işıkları da söndür. Hatıranı da aldım benden.
Vallahi Mustafa abi Allah'tan son anda yetiştik abi de konağa sıçramadı.
Yok artık daha neler. Hem oğlum bunun senin yüzünden olmadığı ne malum? Sana adi boya falan mı kakaladılar ha?
Ya Mustafa abi sen de boyanın kendi kendine yanacak kadar adisini nerede gördün abi Allah'ını seversen ya. Sen niye bu kadar korktun Gülistan? Ya Mustafa abi şaka yapıyor. Bizden ne alakası var mevzunun Gülistan Allah'ını seversen. Topla kendini ya.
Sen asıl buna sor Mustafa abi. Yine bildi şom ağızlı.
Sahi Asiye, sen öyle dediydin değil mi? Gelin hanım ateşler içinde, bebek yok dediydin. Bu mu malum oldu sana kız?
İnşallah bununla biter abla.
Ay rahatsız olmayın ne olur Allah aşkına bir su alıp çıkacağım.
Ben vereyim gelin hanım.
Yok Asiyeciğim sağ ol, alırım ben. Bade nerede? Görmedim hiç.
Abla hakikaten onca kıyameti çıkmadı ya ortalığa.
Bade bugün konakta yok gelin hanım.
Nasıl yok ya? Ben gördüm. Yukarıda yemekten önce merdiven başında karşılaştık. Kız hayalet görmüş gibiydi. Onun bir derdi mi var?
Yok, bugün izinliydi o ama dönmüş demek. Asiye bir ara bakayım kızım.
Yok açmıyor.
Açmıyor mu?
Abla konakta değil herhalde. Olsa çıkardı ortalığa yani.
Nazif, sen gidip bir kilere bakıver hadi. Asiye, sen de müştemilata git. Belki sizin odada uyuyakalmıştır hadi.